Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
<laughs> Anne anlat sen oyunu.
<laughs> Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi Beren'le Demir bir kendilerince bir oyun bulmuşlar. Daha doğrusu TikTok'tan izlediğiniz bir oyun.
Hayır. Aynen YouTube'dan, TikTok'tan.
Evet, meşhur oyunumuz. Şimdi burada bir adet bardağımız var.
Demir.
Bardağımızın yarısına kadar su var. Burada kovamız, burada da paramız var. Şimdi açıklıyorum.
Ya.
Bu bardağa Beren ve Demir her seferinde milim milim su koyacaklar. Milim milim sırayla su koyacaklar.
Ya.
Bir dakika Demir. Ondan sonra suyu kim taşırırsa, bardaktan dökülürse o kaybedecek. Kaybederse de bu kovanın, bütün kovanın
Bu bütün suları bunun içine koyacağız ve 15 saniye böyle duracak.
evet, cezası da bu kovanı bunun içine, leğenin içine suyu koyacağız. 15 saniye kafasını bekletmek zorunda. Eğer kazanana da tabii ki burada ne var?
200 TL.
200 TL para ödülü var.
Az para değil canım.
Hadi bakalım.
Az değil.
O zaman başlıyoruz arkadaşlar.
Başlayalım.
Ta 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 tam. Hadi ilk önce taş kağıt makas yaparak kimin başlayacağı belirlensin.
Hayır, taş kağıt makas.
Taş kağıt makasla.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Demir başla.
Hadi bakalım başlayın.
Başla tamam.
Demir başla. Evet Demir, o sudan koy.
Çok az.
Bardağın içine koyacaksın. Yavaş dök. Vallahi taşırırsan yanarsın. Evet. Oha! Ne kadar çok koydun. Beren.
Oha.
Demir'de sıra.
Dakika şunu iyi tutayım.
Demir sen bir anda niye o kadar çok su koydun?
Koydum.
İnanmıyorum. Şimdi de nokta nokta koyuyorsun.
Oha.
Oo, bir dakika bir dakika, yok taşmadı daha.
Taştı.
Dur dur Demir dur. Şimdi tam tamına var ya, sıfırlandı. Demir'in suyuna bakalım. Evet Demir. Aa, taşmıyor.
Taşmaz bu sıra.
Evet Beren'de sıra.
Yeter yeter. O kadar da koyulmaz yani Beren.
<laughs>
Şimdi Demir'de sıra.
Masayı sallamayın.
Vay canına, hala taşmadı yalnız.
Ben şuradaki böyle.
Şu an masayı oynatmayın bence. <gasps> Şu an var ya taşmıyor. Demir'e bak. Demir.
<laughs> Demir böyle döküyordu şimdi de damla damla.
<laughs> Aa, ilk başta aldı öyle döktü. Rahat rahat. Şimdi de bir damla bir damla döküyor.
Bakalım 200 TL'yi 200 TL'yi kim kazanacak?
Taşmıyor. Hadi taş. Taştı.
Taştı!
Ya nasıl ya?
Taştı! Taştı! Taştı. Bak bak
Kabul.
Ya.
bak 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 dibinde gördün mü?
Evet, evet.
Bak gösterelim arkadaşlara bak. O, ben düşürdüm de taşırdı.
Oha.
Demir taşırdı.
Ya.
Şimdi dur bir dakika, siz onu koyarken bu ödül senin Berencim.
Demircim.
İlk önce ödülünü al.
Demircim dur aşkım.
Berencim ilk önce ödülünü al. Tebrik ederim.
Demir.
Allah, ne yaptın Demir?
Döküldü.
Tamam, yedek su getir buraya doldur. Koş. Koş su getir doldur bunu. Leğeni dolduracağız. Silme dolduracağız. Koş koş koş.
Tamam, hayır silme doldurma mı?
Evet evet. Yani biraz daha dolduralım.
Bunu doldurayım mı?
Kafası girmez. Yarısına kadar doldur getir. Dökme sakın.
Islandım ya.
Islandın mı? Masa da ıslandı. Her yer ıslandı. Demir'in gelmesini bekleyelim.
Demir böyle.
Demir, şimdi cezana hazır mısın?
Ben 200 TL'mi alayım.
Beren sayacak. Sen 200 TL'ni al eline. Şimdi doldurduk. Gördüğünüz gibi. Demir şimdi kafasını 15 saniye.
Çok basma.
Demir bir dakika bir dakika. Çok basıp da. Demir hadi bakalım. Gazan mübarek olsun.
Ben sayacağım şimdi.
Beren sayacak. Demir kafasını soyacak. 1, 2, 3 başla.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Çok yavaş sayıyorsun. Boğulacak çocuk. <laughs> Bakayım bakayım bana bak. Aa, nasıldı?
Ay tekrar.
Tekrar mı? Ya saçmalama, boğulacaksın. 10 saniye.
2. Ben yapacağım. Ben yapacağım.
Hayır ya, sen niye yapıyorsun? Bunlara da ceza ödül gibi geliyor.
Demir çık, demir çık, demir, demir.
Demir. Demir boğulacaksın.
Demir çık.
Demir. İnanmıyorum sana.
20 saniye.
Demir.
Tamam, daha yapmıyorsun.
Bana 20 saniye.
Demir.
Hayır, ödül vermedim ki ben ona. Beren 15 saniye duracak mı?
20 saniye. Oy.
Demir.
Demir.
Her yerini sırılsıklam.
Kıyafetinle sil yüzünü.
Oy.
3, 2, 1.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Oy. 5. Anne yapma sen. 8, 9. Ya!
Dur bir dakika.
9 saniye. Hayır.
Hayır tekrar. 3, 2, 1.
1.
<laughs>
Son şans.
1, 2, 3, 4, 5.
Basma.
Sen basma ya Demir.
Basma.
1, 2, 1, 3, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Beren nefesin çıkmıyor. Bayıldın mı, ne yaptın? <laughs>
Ben yapayım.
Tamam.
Ben yapayım ya.
Bence en uzun duran Demir oldu.
Ben çık.
Cezası ödül gibi geldi yalnız.
Beren.
Tamam. Tamam, hayır, bitti bitti tamam.
Çıkın.
Kış günü.
Kış ayındayız arkadaşlar. Hasta olacaksınız şimdi. Ay Demir, ne yapıyorsun?
Ya.
Demir, ne yapıyorsun? Demir, ne yapıyorsun? Yapılır mı öyle? Her yerini sırılsıklam ettin her yeri. Tamam arkadaşlar, bu kadar yeter bence, sulu şakamız bitti. Bu kadar suyla oynamamız yeter. Kış ayındayız şu an, farkındaysanız.
Oy, yaptım.
Biraz daha kıyafetleri.
Evet, bir sonraki oyunumuzda görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz.
Hoşçakalın. Bay bay.
Böyle bir eğlenceli oyun.